Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben xMiner Gaming kanalından Adem. Bugün sizlerle kombin yapacağız arkadaşlar. Maç yapmayacağız bugün. Kombinleri değerlendireceğiz. Bugün ilk önce bu kombinle başlıyoruz. İncici adam şeyi, diğerlerini kendim hemen elimle yapacağım. Sıra Deadpool'da arkadaşlar şimdilik. Ee, Deadpool'a nasıl bir şey? Deadpool'unki zaten klasiktir ya. Şunu yapalım. Başka ne yapalım? Başka başka bunu yapalım. Kulaklık olarak da bu. Sonrasında bu zaten on numara kombin bu. Evet. İkinci kombinimiz bu arkadaşlar. Siz de en beğendiğiniz hangisi ise, ya işte yanlış söyledim pardon. En beğendiğiniz hangisi ise yoruma yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Veya başka kombinler de önerebilirsiniz. Bana uyar her türlü. Bunu sarı yapalım. Hmm, ayakkabısı güzel ya. Flash'ın ayakkabısı güzel. Sarı. Şunu mu yapsaydık? Oo, bu daha iyi, bu daha iyi. Bu mu iyi yoksa bu mu? Ama bu mu? Bu ya, baksan sarı hemen kulaklarındaki şeyle hemen uyumlu. Gözlük olmuyordu pardon. Buna bunu mu yapsam? Yok ya. Buna şunu yapalım. Bu da vardı ya. Üçüncü kombinimiz de bu arkadaşlar. Geçiyorum hemen diğer kombine, Joker. Joker'in saçları şey olduğu için, yeşil olduğu için yeşil bir kombin düşünüyorum. Bu tam uydu. Aslında ben şu yılanı şey için almıştım. Normal maske için almıştım. Meskle. Bunu da öyle almıştım da buna güzel oluyor ya. Buna şunu. Evet. Kuyruk olarak da ne alalım? Kuyruk olarak bu güzel gider ya buna. Diğerleri şimdi bozmasın seti. Bu dördüncü oldu sanırım. Evet, dördüncü kombin. Sıra geçti beşinci. Spider-Man. Spider-Man'e nasıl bir şey yapabiliriz şimdilik? Şimdilik şimdilik. Spider-Man zor. Bunu alalım. Buna da zaten kırmızı ayakkabı. Bu kırmızı nedense güzel gidiyor. Buraya ne alalım? Bu, bu olur ya. Buna güzel olur bu. Muhteşem oldu.
Buna da bu. Evet arkadaşlar. beşinci mi? Evet, beşinci kombinimiz de böyle. Yorumlara en sevdiğiniz kombini atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum olarak Spider-Man deyin, Sub-Zero deyin. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi Sub-Zero. Yani hangisi ise söyleyin arkadaşlar. Ona göre yapalım. Bir dahaki videolarda öyle oynayalım. Şimdi geçtik diğerine. Yani Sub-Zero altıncı oldu bu. Buna mavi bir şeyler yapacağım. Mavi mavi. Bu ee, şapka olarak keşke bunu alsaydım ya başta. Neyse. Para yaparım ama ondan sonra. Ha, bu da var. Tamam, bu da böyle güzel oldu arkadaşlar. Bu altıncı kombinimizdi. Sıra geçtik yedinci kombinimize. yedinci kombin maske. Yine en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Bunun kombini zaten bende belli. Tabi siz istediğiniz kombini söyleyin, ben yine yaparım arkadaşlar. Şapka olarak da bu. Kuyruk olarak da bu galiba ya, bu kalsın mı? Yo, bu güzel. Kuyruk olarak da bu. Evet, bu yedinci kombinimiz sanırım arkadaşlar. Evet, yedinci kombin bu. Sıra geçtik sekizinci kombine. Gladyatör ya da her ne diyorsanız artık siz. Bunun üstü için yine sarı. Aa, bu tamam, bu. Ayakkabısı olarak geç geç geç. Evet, sarı. Bunu komple böyle sarı yapacağım arkadaşlar. On numara olur. Kuyruğu da şundan yapayım, daha şekil olur. Acaba adamı şöyle mi yapsam? Bunun adamını şöyle yapalım. Siz buna Arda diyorsunuz ama bence Recep İvedik'e daha çok benziyor. Yani hiç Arda'ya benzer bir tarafı yok çünkü onun. Evet, diğer kombinimiz de böyle arkadaşlar. Bu galiba sekizinci mi oldu? sekizinci evet, sekizinci kombinimiz de bu. Arkadaşlar. Şarj çıktı bir saniye. Heh. sekizinci kombin de böyle. Normal direkt düz yapalım arkadaşlar. Çünkü başka şey yok, bunları alırız sonra. X iki falan gelince alırım. Ya da şimdiden para biriktirmeye başlarım. Bir de şimdiden bir sade başlayalım. Bir sade bir Ronaldo yapalım. Girelim şuraya. Ronaldo öne gider. Ronaldo'ya da şöyle bir tarz mı yapsak, ne yapsak? Full siyaset yapalım.
Dokuzuncu da böyle olsun. Ee, git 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 git. Hoppa. Gözlük olarak ne var? Ben genelde gözlük kullanmıyorum pek ama bir bakacağım ne var diye. Olsun. Ama buradan da bu siyah set Ronaldo da böyle. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da böyle bitirelim arkadaşlar. En sevdiğiniz e, karakterini falan yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hangisiyle oynamamızı istiyorsanız onu söyleyiniz yeterli. Onunla oynarız. Bir de arkadaşlar şu arkadaşlarım kısmında yani buradan çok fazla istek atmayın. Yani eklediğim kişi çok fazla istek atmasın. Yani video ortasında daha demin attı birisi. Sürekli atıyor yani. Yani artık çıldırıyorum yani. Atmasın lütfen yani atmayın şuradan. Şu an balam alayını kimse atmadı. Helal olsun. Neyse videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yorum atmayı kesinlikle unutmayınız. Teşekkürler. Bay bay.